Arkadaşlar 5 tane özelliğimiz var ve bir yöremizi soruyoruz. Hangisi bu yörenin özelliğidir? Yani Teke Platosu, Antalya'da bulunan Teke Platosu'nun özelliği hangisine verilmiştir? Şimdi birinci özellikte demişiz ki sade yeryüzü şekline sahip olmakla birlikte rüzgar aşındırması, biriktirmesiyle oluşan yer şekilleri yaygındır. Bu bir kere Teke Platosu'nun özelliği değil, bu Tuz Gölü çevresinin özelliği. Değil mi? Yani İç Anadolu'nun özelliği. Çünkü Teke Platosu bir kez sade yer şekillerine sahip değil, engebeli bir yer. Eledim. Biri eledim. İkinci özelliğimiz, ikinci yörenin özelliği, levha hareketine bağlı olarak genç kıvrım dağlar doğu batı yönüne uzanmakta, kuzey yamaçları denize bakmakta. Kuzey yamaçları denize bakan akarsular tarafından yarılmış dar ve derin vadiler var. Şimdi kuzey yamaç denize bakar diyorsa Karadeniz'dir burası. Çünkü Karadeniz'de dağların kuzeyi denize bakar, güneyi içeriye bakar. Dolayısıyla eledim. Diğerine bakıyoruz. Ortalama yükseltileri oldukça fazla olan volkan dağları, sönmüş volkanik dağlar bir hat boyunca güneybatı kuzeydoğu yönünde uzanmaktadır. Arkadaşlar biliyorsunuz volkanik dağların diğer dağlardan farkı tek dağ olmaları ama bir hat boyunca uzanabiliyorlar. Yani tek dağlar, sıra dağ değiller. Mesela Van Gölü'nün kuzeydoğusu, güneybatısı. İşte yine Erciyes'ten Karadağ, Karacadağ, Hasandağ, Melendiz'e kadar böyle kuzeydoğu, güneybatı yönünde uzanıyorlar. Eski bir fay olduğu açıklanıyor. Bu Doğu Anadolu'da olabilir, İç Anadolu'da olabilir. İkisinde de böyle bir durum var arkadaşlar. Sönmüş volkanik dağlar yaygın. Eledim. Lav örtüsünün 5'i okuyorum. Lav örtüsünün kapladığı yüksek plato bulunmakta. Akarsu aşınım şekilleri yaygın olarak görülmekte arkadaşlar. Lav örtüsünün görüldüğü plato hangisi? Erzurum, Kars, Ardahan platosu. Dolayısıyla bu da Teke platosu değil. Şimdi geldim Teke platosuna. Diyor ki karstik şekiller çok yaygın görülmekle birlikte akarsuların yardığı çok derin kanyon vadilere sıklıkla rastlanmakta. İşte karstik arazi, engebeli arazi, Teke platosu ve bir sürü kanyon vadi ve raftingin yapıldığı yer. Arkadaşlar dolayısıyla 4 numaralı özellik Antalya Teke Platosu'na ait bir özellik. Yanıtımız D şıkkı oluyor.